Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben kapıyı örtüp geliyorum şimdi. Hayır. Arkadaşlar hayır dedim. Hayır dedim çünkü tek oynamak istiyorum arkadaşlar. Hangi karakterlerle oynayacağım arkadaşlar? Böyle karakterlerim var. Bunu oynayışım var. Bir de bunu oynayışım. Bunu oynayacağım. Girdim arkadaşlar. Karakterlerimiz böyle. Kutu çıktı çıktı. Tamam, kutu çıktı. El Primo ile oynuyoruz. Arkadaşımız o. Şimdilik. Atakla. Bunun dur. Şunu şuna bir kere vursam. Bir kere daha. Bir kere daha. Şunu öldürebilir miyim ki? Dur. Toh. Toh. Nerede o? Öldü o. Şimdi onu levelini alayım. Ölmüş arkadaşlar o. Gel ya, gel ya. Sen bunları aldın sen. Gel gel. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Öldüm arkadaşlar ya. Şunu çekeyim de daha iyi görün. Öldüm ya. Bildiğin öldüm. Azıcık kalmış arkadaşlar. Şunu bir, bir kere de şunu oynayacağım arkadaşlar. Bunu da yeni açtım. Bunu da yeni açtım arkadaşlar. Girdim şimdi. Girdim şimdi. Yapamadım arkadaşlar. Şeyin. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen ya? Şunu alayım. Bak bu da şey para para şeyli şey fırlatıyor. Arkadaşlar.
üç yüz elli bin aldık. Şimdi iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor ha?
Tak. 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 Tak.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu aralar videoları
Atamıyoruz.
pek pek atamıyoruz. Tek attı la. Arkadaşlar bundan sonra şey gelecek. Laz.
Şunu bir tane daha vursam. Oy, arkadan vuruyor. Pezevenge bak. Tak.
Öleceksin. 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 Ha? Anam anam. Yok. Şuraya kaçsam öldüremez ama olsun.
Edin işleri oğlum arkadaşlar.
Karakterleri gösterdim mi?
Heh, gösterdim. Bir, bir kere daha göstereyim arkadaşlar böyle. Karakterlerimiz var. Bu yeni açıldı. Bak bunu şeyini de göstereyim böyle.
Arkadaşlar yeni karakter geldi. Gösterelim. Amber.
And the burning continues.
Böyle anam.
Bu da alev fırlatıyor arkadaşlar.
Benim sesim çıkmıyor galiba. Bir de böyle var arkadaşlar. Böyle.
Böyle var arkadaşlar. O da ilk geldi. O da şey okladan. Şu yani.
Bu.
Evet bu.
Bu, bu da yeni çıktı.
Evet bu da yeni çıktı. Şimdilik. Arkadaşlar biz ilk oynadığımızda bunun karakteri şunu çıkardık. Bunu çıkarmıştık.
Sardı ne ara bitti lan? Şurada çıktı da arkadaşlar biz onu şey yaptık. Hadi oyna.
Oynuyorum. Abi abi şu getirsene ya.
Getiririm.
Hı?
Getiririm. Öyle vurma bak bak. Şuraya geç. Tüh. Hem iki sandığa da vurabilirsin.
Bak mesela şunu öldürürüm ben. Uzaktan vurduğu için. Uy, bunu öldürem.
Bu seni öldürür. Kesin öldürür.
Öldüm ya. Sen söyle ölme, sen ölme, sen ölme. Zaten bu vurdu ya. Ben gittim. Niye öldüm ya? Orada doğunca ben ölüyorum ya. Hiç doğmadım da. Doğmadım. Ya.
Siktirip gidin lan. Buradan siktirip gidin lan. Hı. B B B B. O ne ya? Siktirip gidin lan buradan. Orospu çocukları. Arkadaşlar çok güzel yerler kaçtık. Sağ ol.
Gitme lan.
Allah sıkıştım.
Kaç bir şey olmaz. Aa, senin arkadaşın nerede ölmüş? <clears throat> Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sardı nasıl bitirmeye başardın? Geliyor. Lan oraya niye gidiyorsun ya? Şuraya gitsen yaklaşamazdı daha. Ha al onu.
Şuna dururum.
bin beş yüz elli iki.
Şuraya bir tane sallayayım. Amanızı sikerim. Arkadaşlar küfür ettiğim için kusura kalmayın.
Baba şurada ikisi de oradaydı la.
Lan benim şeyimi vuramazsın.
Vurur. Yanında olsun. Gidiyor, ölecek şimdi o.
Nerede? Öldü bile.
Adam Efe geliyor. Şuna dolan.
Alamazsın, alamazsın. Arkadaşlar birinci olduk. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.